Arkadaşlar buyurun, gelin. Deneyelim bakalım nasılmış buranın ürünü. Buyurun. Aynı Türkiye gibi değil mi?
Sınırlarımızdan oldukça uzakta yaşayan gurbetçiler gittikleri yerde adlarından söz ettirmeyi başarıyor. ABD'nin New Jersey eyaletindeki Paterson şehrinde yaşayan Türkler de bu vatandaşlarımızdan. Burası ABD'nin içindeki Küçük İstanbul olarak tanınıyor.
Amerikan halkının bakış açısı nasıl size karşı?
Vallahi burada pek Amerikalı olmadığı için <laughs> genelde Orta Doğu insanları bilmiyorum. Yani burada herhangi bir sıkıntı yok.
Kasaplarımız var, dükkanlarımız var, her şeyimiz var burada. Bir de arkadaşlar burada hep birbirine kaynaşmış, birbirini arıyor. Türkiye izine giden arkadaş buradaki arkadaşlarını özler.
Burası için Küçük İstanbul demek çok da abartılı değil. Zira kahvehanesindeki tavşan kanı çay ve okey taşlarının sesi sizi ABD'den uzaklaştırıyor. Sultanahmet'te tarihi bir geziye çıkmış gibi hissediyorsunuz.
Çok teşekkürler. Dükkan isimlerine bakıp buranın Türkiye olduğunu sanmayın. Burası ABD'nin New Jersey eyaletine bağlı Paterson şehri. Paterson şehrinde çok sayıda Türk yaşıyor. Burası adeta küçük bir İstanbul.
Başbakan Erdoğan'ın hemşerileri Rize Güneysulular da şehirde yoğun olarak yaşıyor. Erdoğan'a 9000 mil öteden selamlar ve buraya da bekleriz sesleri yükseliyor.
Rize.
Siz de Rizelisiniz, Başbakanın da hemşerisiniz aynı zamanda.
Aynı zamanda hemşeriyiz, evet.
Başbakan'a vereceğiniz bir mesaj var mı? Onu buraya bekliyor musunuz?
Başbakan yaptığı bütün yani Türkiye'nin çağını değiştirmesi için teşekkür ederiz. Çok başarılı bir başbakan. Belki diyebiliriz ki dünyaca ünlü bir başbakan olabilir.
Sayın Başbakanı Amerika'ya geldiği zaman buraya da bekleriz onu yani. Yani buraya bizim başımızın üzerine yeri var.
Şehre oldukça yakın olan New York'un hızlı temposundan kaçıp buraya gelen Türkler memleket özlemini Paterson sokaklarında gideriyor.
Türkiye'de yaşamak gibi, İstanbul'da yaşamak gibi hiçbir özlemimiz yok. Onun için gayet güzel.
Burada ciddi bir artı.
Evet.
Türk marketi, Türk berberi ciddi bir artı. Her zaman Ekrem abimizin yanına gelirim. Burada olurum ben.
Normalde Florida'da yaşıyorum, Tampa'da, ama her buraya gelmemde Paterson'a uğruyorum. Burada çok güzel Türk arkadaşlarımız var. Çok sıcakkanlı, yani Türkiye'de hissediyorum kendimi.
Paterson'da 30 bin Türk'ün yaşadığı tahmin ediliyor ve Türkler nüfusun yaklaşık %20'sini oluşturuyor. Bu ciddi nüfus şehrin sokaklarındaki tabelalara da yansıyor. Hatta bazı Amerikalılar yavaş yavaş Türkçe öğrenmeye bile başlamış.
Yalnız hissetmiyoruz en başta. O yüzden güzel.
Evet.
Ama tabii ki Türkiye'nin yerini tutmuyor. Yine de Türkiye'yi özlüyoruz. Fakat çok da yabancılık hissetmediğimiz için bu yüzden de burada yaşadığım için mutluyum.
Şehirde bir de cami var. İsmi Ulu Cami. Bursa'da bulunan Ulu Cami'den esinlenilerek yapılan cami cuma günleri ve bayramlarda dolup taşıyor.